Cebe dönünce vazgeçtiler. Bunlar boynuzun falan
Hı? Şuraya merkezden.
şey olmuyor. Kışa bakma da yazın güzel olur. Şuraya okulun merdivenine otur.
Ee, ne zamana kadar yapmayı planlıyorsun? Yani öylesiye kadar
Hayır, bu yedinci de son.
niye böyle?
E yeter, yaş yerine vardı. Şimdi bile yaşlandık da öyle şey diyorsun.
Son dönemim diyor.
Son. Vallahi köyümüzde içme suyumuz yoktu, onu getirdik. Oradan kanalizasyon yaptıramadık gerçi de. Onların şeylerini köy az olduğu için yapmadılar. Yapacaklardı, her şeyini cildiler. Burada duran olunca çalışmaz diye bıraktılar. Benim bildiğim bir şey değil de. E, biraz parke taşı döşettik. Daha döşenecek yerimiz de var. Yani köyümüzü e, böyle işi etmedik. Başka bir şey yok da, ensi de yok. Sahip çıktık köyümüze. Hani insan olmadığı için ensi de fazla bir şey görükmüyor. Burası böyle işte, kimse olmadığı için bizim buraya bakılmıyor. Ben her zaman da aynısını söylüyorum. Onun için bura bir garip bir köy. Garip köy burası.
Çok karanlık çıkıyor, niye bu?
Bu ana büyük daha ana kullanıyor. Küçükler.
Değişiklik olsun.
Babam otuz yıldır Asmacık Köyü'nde muhtarlık yapıyor. Bu dönemde aday. Yeniden muhtar olmasını istiyoruz tabii ki. Ailece destekçisiyiz. Köyümüze hizmet için İnşallah yeniden muhtar olur.